Bu hafta geçen haftayı birazcık da e, öğrendiğimiz şeyleri aslında yıkacağız. E, Göbekli Tepe'nin çünkü böyle bir önemi var. E, öncelikle şöyle başlayalım. Yine görsel üzerinden başlayalım. Bu güzel bir canlandırma. E, sunum içinde de anlatacağım detayları aslında burada tek tek gösteriyor. E, Göbekli Tepe'deki T biçiminde yekpare olan taşların e, bölgeye çok da uzak olmayan kabaca yüz metre ötedeki bir e, kütleden taşındığını ama döneminde evcil hayvan olmadığını, e, tekerleğin olmadığını yola çıkarsak e, kalaslar üzerinden insan kuvvetiyle e, itilerek alana getirildiğini, alana getirildiği zaman da alanda ufak e, işlemelerin yapıldığını ve bunların e, bir e, harçsız e, kuru duvar tekniğiyle örülmüş bir duvara yerleştirildiğini ama bu duvarların tamamen ayakta değil biraz yere gömük olduğunu e, ve e, bu dairesel mekanları e, T biçimli taşlarla e, çevrelediklerini, bu aynı zamanda yapıya statik bir kuvvet kazandırdığını ama ortada merkezde iki tane daha yüksek ölçüde e, T biçimli taş olduğunu e, biliyoruz.